Çarpıcı haber, Norris ve Piastri Las Vegas Grand Prix'den diskalifiye edildi çünkü zemini planki fazla aşınmıştı. Bu, Norris'in şu anda üç yüz doksana sahip olduğu, Piastri'nin üç yüz altmış altı puanda olduğu ve Verstappen'in Piastri gibi üç yüz altmış altı puanda ve Norris'ten yirmi dört puan geride olduğu anlamına geliyor. Yani bu diskalifiye ile dünya şampiyonası yeniden açıldı arkadaşlar. Bugünkü videoda nedenini, diskalifiyenin sebebini göreceğiz. Ayrıca plankın aşırı tüketimini önlemek için titanyum blokları ısıtma teorisine de bakacağız. Her şeyi birlikte inceleyeceğiz ve tabii ki Las Vegas Grand Prix yarışının bir özetini de yapacağız. Başlamadan önce lütfen beğeni bırakın, abone olun ve bildirimleri açın ki kanaldaki hiçbir videoyu kaçırmayın. Her gün Formula bir hakkında haberler ele alıyorum. Formula birin tüm teknik konularını ve tabii ki sportif konuları da detaylı inceliyoruz. Bunu söyledikten sonra federasyonun belgesini öncelikle görelim ve birlikte yorumlayalım çünkü çok ilginç ve McLaren tarafından zeminin, plankın neden fazla aşındığına dair bir açıklama var. Bu, Piastri'nin belgesi McLaren'ın federasyonun üç, beş, dokuz maddesini ihlal ettiğini belirtiyor. Görevliler yarıştan sonra seksen bir numaralı aracın plankını inceledi ve ölçümler zemin ön kısmının sekiz nokta seksen sekiz milimetre, plankın arka kısmının ise sekiz nokta doksan üç milimetre olduğunu gösterdi. Bu, F I A'nın belgesinin şu bölümünde yazıyor, pardon. M ölçüm federasyon tarafından Mayıs iki bin yirmi beşte satın alınan araçlarla yapılmıştır ve elbette sıfır nokta sıfır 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 bir milimetre doğruluğundadır. E kısım ölçümlerin doğru olması için McLaren temsilciliği ile birlikte görevliler tarafından birçok kez ölçülmüştür. M takıma göre takım, plankın aşırı tüketiminin kendi sorumlulukları olmadığını öne sürdü. Çünkü serbest antrenmanların ilk gününde, yani cuma veya perşembe, istediğiniz gibi düşünün, birinci ve ikinci serbest antrenman seanslarında arabaları denemek için çok az zaman vardı ve koşullar ideal değildi. Dolayısıyla onlara göre arabayı ayarlamak için zaman bulamadılar. İşte bu bir fars, yani McLaren'ın tutarsız bir açıklaması. Aslında bunun dışında McLaren diskalifiye edildi. M cezadan kaçınmak için bunu bir gerekçe olarak sundular ama kurallar açık. Eğer ön ve arka plank üzerinde dokuz milimetrelik tüketimi sağlamazsanız yine de M diskalifiye edilirsiniz. Ön kısımda sekiz nokta seksen sekiz milimetre ve arka kısımda sekiz nokta doksan üç milimetre plank tüketimiyle geldiler ve bu dokuz milimetre izin verilen sınırın altında oldukları ve dolayısıyla plankın fazla aşındığı anlamına geliyor. Beklenenden biraz daha fazla aşınma vardı.
Federasyon neden bu kadar katı? Küçük bir özet yapayım. Federasyon plankın tüketimi konusunda bu kadar katı çünkü araç ne kadar düşükse o kadar çok venturi kanalları ile aerodinamik yük alırsınız ve dolayısıyla bu zemin etkisi olan araçlar tam olarak zeminden aerodinamik yük üretir. Yani bu rakiplerden bırakın birkaç milimetreyi, birkaç yüz milimetre daha az aşınmaya sahip olmanın performans açısından sana büyük bir avantaj sağladığı anlamına geliyor. Ve burada E, pistte avantaj elde etmek için titanyum blokları ısıtma teorisinin ortaya çıkmasına değinmek istiyorum. İşte bu Craig Scarborough'un yayınladığı çok teknik ve Formula birin her yönüyle ilgili her zaman güzel analizler yapan gönderi ve burada plankı, eh bu lamineyi, bu, bu reçineyle yapılmış ahşap benzeri tahtayı ve üzerinde titanyum blokların yerleştirildiği delikleri gösteriyor. Bu bloklar reçine tahtayı desteklemek için kullanılır ve böylece zeminin asfalta temas etmesini önler. Bunu söyledikten sonra bu tahtanın fazla aşındırılmaması önemlidir çünkü aşırı tüketilirse aracın çok düşük olduğu anlamına gelir. Federasyon kontrolleri için de referans alınır. Bu noktalarda ön ve arka kısmın kontrol yapılır. Bu nedenle M, ön ve arka kısımlarda çok çok düşük olmayan bir araç sahibi olmaya çalışmalısınız. Çünkü aksi takdirden ki fazla tüketirsiniz ve dolayısıyla zeminden daha fazla yük üreten bir aracınız olur. Bunu söyledikten sonra titanyum blokları ısıtmakla ilgili bir teori var. Hmm, biraz daha geniş bir titanyum blok elde etmek için gerçekten milimetrenin yüzde birinden bahsediyoruz. Yani gerçekten hafif, ince, çok küçük bir değişiklik özel olarak incelenmiş. Bu nedenle daha geniş bir titanyum blok, özellikle yükseklikte daha kalın bir blok elde etmek için. Bu da aracın zeminle daha düşük dönmesine olanak tanır ama daha kalın bir blok var ve bu nedenle bu, bu titanyum bloğa daha fazla temas edersiniz ve böylece plankı daha az tüketirsiniz. Çünkü daha kalın bir titanyum blok var ama araç daha düşük dönüyor. Bu nedenle burada gördüğünüz venturi kanallarından M zemine daha fazla yük alıyorsunuz. Dolayısıyla M bu teori dolaşıyor çünkü önceki yarışlarda Brezilya Grand Prix'sinde de bir kontrol yapıldı ve F I A titanyum blokları ısıtacak herhangi bir sistemi yasakladı ve bu da M, F I A'nın bu konuda yanlış giden ve kurallara uymayan bir şey gördüğü anlamına geliyor. McLaren bu sistemi kullandığına dair ilk şüpheli. Başka takımlar da konuşuluyor ve pistte gördüğümüz tüm kıvılcımlar her zaman bazı takımların daha fazla veya daha az ürettiğini biliyoruz. Bu da bu yüzden olabilir. Çünkü diğer takımlara kıyasla daha fazla dokunan bir titanyum bloğun var ve bu da aracın daha alçaktan gittiği anlamına geliyor. Ancak plankı daha az tüketiyor. Biraz sezgilere aykırı, aslında sıklıkla bana sordunuz. Ama nasıl mümkün olabilir ki o araç bu kadar çok kıvılcım çıkarıyor, bu kadar alçaktan gidiyor ama diğer takımlar gibi, örneğin daha yüksek görünen Ferrari gibi plank tüketimi bu kadar aşırı değil.
İşte bir sebep bu olabilir. Ben sadece iletiyorum. Bu internette dolaşan bir teori, henüz doğrulanmadı. Formula birin birçok gri alanlardan oluştuğunu biliyoruz ve bu yüzden bunun doğru olup olmadığı kesin değildir. Dolaşan bir teori. F I A'nın bu konuda Brezilya Grand Prix'sinden sonra kontrolleri sıkılaştırdığını biliyoruz. Bu yüzden makul görünüyor. Size sadece em, tam bilgi vermek adına diskalifiyeyi duyuran federasyonun da sıralamanın değiştiğini bildirdiğini söyleyeyim. Şimdi size göstereceğim. Öncelikle titanyum blokların yerleştirildiği noktaları göstereyim. İşte burada ön kısım, özür dilerim, işte burada ön kısım, daha önce bahsettiğim arka kısım burada. Burada önde ve arkada bir kısım ve ardından bu deliklerdeki orta kısım. Em, burada plank gösteriliyor, ön kısım, arka kısım, yani plankın tamamı aşağıda. Bu güncellenmiş sıralama Norris üç yüz doksan puan, Piastri üç yüz altmış altı puan ve Verstappen üç yüz altmış altı puan ile. Dolayısıyla Piastri ve Verstappen eşit puanlarda ve Norris yirmi dört puan farklı önde. Bu, Dünya Şampiyonası için her şeyi değiştiriyor çünkü sezonun bitimine Katar ve Abu Dhabi kaldı. Katar'da ayrıca sprint yarışı da var. Dolayısıyla pilotlar için toplamda sekiz ek puan var. Dolayısıyla dikkat, Dünya Şampiyonası hala açık. Verstappen potansiyel olarak yarış başına on iki puan, hafta sonu başına on iki puan kazanabilir. Eğer Norris puanları alamazsa tabii ki, ama hafta sonu başına on iki puan fark Verstappen'in dünya şampiyonu olmasını sağlar ve bu büyük bir değişiklik. Tabii ki Katar ve Abu Dhabi McLaren'a daha uygun olduğundan McLaren için daha avantajlı pistlerle karşılaşacağımızı dikkate almak gerekir. Ancak dikkatli olun, bu aşınmış zemin meselesi ve M plank meselesi sahadaki güçleri de değiştirebilir. Bu yüzden bunu göz ardı edemeyiz. Bunu söyledikten sonra işte burada Verstappen'in Las Vegas Grand Prix'sini kazandığı sıralamayı gösteriyorum. İkinci Norris, üçüncü Russell, tabii ki diskalifiye ile Russell ikinci sıraya yükseldi ve Antonelli podyuma çıktı. Dolayısıyla her iki Mercedes de ikinci ve üçüncü sırada çünkü Norris ve Piastri diskalifiye edildi. Leclerc kağıt üzerinde yarışı altıncı bitirdi. M ardından dördüncü sıraya yükseldi ve sonra onuncu sırada yer alan Hamilton var. O da sekizinci sıraya yükseldi. Yarışta tek pit stop stratejisi ön plandaydı. Neredeyse tüm takımlar medium hard yaptı. Antonelli dışındaki o iki tur soft lastiklerle gitti. Ve sonra hard lastikleri takarak kırk sekiz tur boyunca yarışa devam etti. Bu en iyi strateji oldu. Çünkü Kimi çok iyi toparladı ve bu bağlamda hemen Hamilton'dan bahsedeceğiz çünkü yarış sonunda Hamilton biraz üzgündü. Hayal kırıklığına uğradı. Çünkü startını gördüğünde kesinlikle daha iyi bir yarış bekliyordu. Hamilton'un startını birlikte görelim ve ardından yarış sonundaki takım telsizini izleyip yorumlayalım. Hamilton'un startı inanılmazdı. Çünkü hemen on üçüncü sıraya yükseldi ve baştaki kaosu atlattı. Bu çok önemli.
Birlikte görelim. Burada Hamilton startta son sıradan, hatırlıyorum, yirminci sıradan başlamıştı. Burada başlangıçta biraz kaos var. Bortoleto çok agresif giriyor ve ardından bir tür çarpışma etkisi yaratıyor. Diğer tüm pilotları hedef alıyor. Ve burada Hamilton çok akıllıydı. Sorunlardan uzak durdu ve içe doğru kestirme yaptı. Burada birçok pilotu atlatmayı başardı. Ayrıca yanlış hatırlamıyorsam Stroll'un arka kanadı da paramparça olmuştu. İşte burada, evet. Sonra çekildi ve burada Hamilton inanılmaz bir başlangıç yaptı. Sorunlardan kaçındı ve yedi sıra kazandı. Burada Hamilton'un sert lastikleri vardı ve gerçekten Kimi yumuşak lastikle başlamıştı. Daha avantajlıydı. Başlangıçta pit stop yapması mantıklıydı. Ancak Hamilton için ideal strateji çok ileriye gidip uzun bir stint yapmaktı. Ancak bu ona iyi bir yarış yapma fırsatı verdi. Aslında bu ilk turlara bakarsak Hamilton'un temposunun Kimi'nin temposuna göre çok daha yavaş olduğunu görürsünüz. Kimi'nin burada dördüncü turdan itibaren verileri alındığını düşünün. Kimi ilk iki turu yumuşak lastikle yaptı. Sonra hemen pit stop yaptı ve sert lastik taktı. Ancak sert lastik taktığında trafik olmayan bir bölgede bulunuyordu. Hamilton ise sürekli trafikteydi ve bu da ona iyi bir yarış yapma fırsatı verdi. Çünkü Hamilton Ocon'un arkasında geçemediği için çok zaman kaybetti. Özür dilerim. Durdukları turları da göstereceğim. Burada görebilirsiniz. Antonelli ise pite girip sert lastik taktı. Başlangıçtan sona kadar kırk sekiz tur boyunca hiç sorun yaşamadan yarıştı. Hatta yarışın sonunda çok güçlü bir şekilde döndü. Hamilton'dan bile daha güçlü. Dolayısıyla Mercedes bugün Ferrari'den kesinlikle daha hızlıydı ve bunu sıralamadan da gördük isterseniz. Ancak Hamilton ile daha iyi bir strateji yapılabilirdi. Çünkü başlangıçta bu turlarda çok zaman kaybetti, görüyor musunuz? Bu turlarda Hamilton harika bir yarış çıkaran Kimi Antonelli'ye karşı çok şey kaybetti. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü Kimi gerçekten geriden başlayarak muhteşem bir yarış çıkardı. Önce size Albon ile yaşanan çarpışmayı göstereceğim. Albon bunun için ceza aldı. Hamilton sağa hareket ediyor ve burada Albon'a, ön kanadına ve yani Albon'un ön kanadının arkasına dokunuluyor. Albon sonra Hamilton ile çarpışmaya neden oldu. Bu yüzden cezalandırılan kişi o oldu. Hamilton, tek koltuklu aracında hasar olmaması konusunda şanslıydı. Önce takım radyosu size dinleteceğim, sonra yorumlayacağız.
Strategy. Like, like how did I end up P ten?
Yani Riccardo Adami ve Lewis Hamilton bir tartışma yapıyor ve Hamilton arkamda olan bir Mercedes'in nasıl bu kadar öne geçtiğini soruyor. Çünkü Kimi yarışta sonunda beşinci oldu. Sonra çeşitli diskalifiyelerle üçüncü oldu. Hamilton ise onuncu ve diskalifiyelerle sekizinci oldu.
Bu Mercedes'in Kimi'yi kastederek nasıl bu kadar öne geçtiğini mümkün kılan neydi? Ricciardo bana üçüncü turda pit stop yaptığını ve sert lastik taktığını söyledi. Sert lastik, orta lastiğe göre çok daha üstün bir lastiktir ve orta lastik o kadar iyi çalışmadı. Ancak Hamilton'un stratejisi farklı olmalıydı. Sert lastiği olabildiğince kullanmalı ve orta lastiği daha az takmalı. Biraz Kimi Antonelli'nin stratejisini taklit etmeye çalışmalıydı. Bu açıdan bence Ferrari biraz yanıldı. Hamilton Ferrari'nin stratejisinden hayal kırıklığına uğradı. Yarış sonrası açıklamalarını da dinleyelim.
I feel terrible. Um, terrible. You know, it's been uh, very, it's been the worst season ever. No matter how I try, how much I try, it just keeps going worse.
Can I ask what you're trying?
I'm trying everything.
So in the car, out of the car,
Everything, in and out of the car.
Dediği gibi biraz düşük sesle duyuluyor. Ama aslında kariyerimin en kötü sezonu, her şeyi deniyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor ve durum daha da kötüleşiyor diyor. Yani Hamilton için gerçekten daha kötü olamazdı ve yarış sonrası röportajında bunu tekrar vurguluyor. Bu onun için gerçekten çok kötü bir durum ve kariyerinde ilk kez teknik arızalar olmadan yirminci sıradan başlaması, yani yirminci sıradan başlamak yedi kez dünya şampiyonu biri için gerçekten tuhaf bir şey. Bu durumda Hamilton'un hayal kırıklığını çok iyi anlıyorum. Şimdi dinleyelim. Aslında önce Leclerc'in yarışını görelim. Leclerc iyi bir yarış çıkardı ama o da bence biraz strateji nedeniyle cezalandırıldı. Ve Piastri üzerinde yaptığı Leclerc'in geçişini görelim. Çok çok güzel bir geçiş, birlikte bakalım. Burada Leclerc geliyor. on ikinci turda. Yine de McLaren'a üstün bir araca sahip olan Piastri'nin yanına geldi. Ve burada onu geçmeyi başarıyor. Ve burada düşündüm ki vay canına, Leclerc'in çok hızı var. Önündekileri de geçecek. Jar ve Sainz'i hızlıca geçeceğini düşündüm. Ancak burada gerçekten muhteşem bir geçiş yaptı ve güzel bir yarış çıkardı. Lance Charles her turu sınırda yaptı, sıralama tarzında. Kendisi de en iyi şekilde performans gösterdiğini söyledi. Ve bir noktada hayvan gibi itiyorum, bir hayvan gibi zorluyorum dedi. Bunu gördük. Gerçekten mükemmel bir yarış çıkardığını ve maksimumda zorladığını gördük. Yarış sonrası sözlerini dinleyelim ve yorumlayalım. Görelim. Ee, o zaman size hemen dinleteceğim.
Like it was probably
Birlikte bakalım.
Tabii ki yarış performansından çok memnun. Ancak altıncı olmak gerçekten hayal kırıklığı yaratıcı. Bu aynı zamanda Las Vegas'ın şimdiye kadar aldığı en kötü sonuç. Bunu söyledikten sonra kağıt üzerinde uygun bir pist olmasına rağmen Ferrari için zor bir yarış oldu. Birçok kişinin söylediği şey, ah Ferrari'nin kuru zemin ayarı var, doğru. Ancak diğer takımlar da pazar için kuru zemin ayarına sahipti ve bu yüzden cumartesi günü kötü performansı ıslak koşullarda haklı çıkarmaz. Sürmesi gerçekten çok zor bir araç, yani S F yirmi beş bu özelliğe sahip değil. Dönüşten yoksun bir araba, bu yüzden sürmek çok zor. Bence arkadaşlar sonunda dünya şampiyonası daha adil olacak çünkü Verstappen elinden gelenin en iyisini yapıyor. Muhteşem bir yarış çıkardı. Bugün de kazandı ve bu dünya şampiyonluğunu yüzde yüz hak ediyor. Bence Norris ve Piastri'den de daha fazla, kesinlikle Piastri'den daha fazla bu son yarışlarda. Norris sezonun sonunu harika bir şekilde geçiriyor. Ancak bence ve Verstappen bunu daha çok hak ediyor. Bir arabayla mücadele ediyor. Arkadaşlar öyle üstün bir araba değil. İyi bir araba. Red Bull bu yazdan beri Hollanda'dan itibaren gelişti. Ama eh Tsunoda'ya da bakın, on dördüncü sırada, yani son sıralarda ve Verstappen önde. Çoğu kişi aynı arabaya sahip olmadıklarını söylüyor. Bu doğru, ancak kağıt üzerinde sahip olmaları gerekiyor. Sonuçta hala bir Red Bull. Bunu söyledikten sonra Verstappen'in Norris'e hemen saldırdığı ve yine Norris'in başlangıçtaki zayıflığını gördüğümüz çok ilginç bir başlangıç gösteriyorum. Çünkü bunu söylemeliyiz. Burada Lando'nun başlangıçta içi kapatarak iyi bir başlangıç yapmış gibi görünen bir yönü gelişmiyor. Aslında burada görüyoruz. Eh, Norris'in hemen içi kapatmak için Verstappen'e yöneldiğini görebilirsiniz. Verstappen o anda çok iyi yükseliyor. Ancak daha sonra Norris'in fren yapacak yeri kalmıyor ve çok yanlış bir yol izleyerek Verstappen'i kapatmaya çalıştığı için uzun gitmek zorunda kalıyor. Sonuç olarak bir kez daha hata yaptı. Sonra Verstappen çizgiyi geçmek için fırsatını değerlendirdi ve burada Norris hiçbir şey yapamıyordu ve Verstappen onu geçti. Bu nedenle Max'in harika bir başlangıcı oldu. Russell onu düz çizgide geçti ve Norris dünün pole pozisyonuna rağmen bir kez daha başlangıçta bedel ödüyor. Hatırlıyorum. Son virajda bir hata yapmıştı ve nasıl devam edeceğini göreceğiz. Çünkü sonra Katar'da sprint yarışını izlemek ilginç olacak. Verstappen kağıt üzerinde favori gibi görünen McLaren'ların hızını koruyabilecek mi? Güncellenmiş sıralamayı da tekrar göstereceğim. Norris üç yüz doksan puan, Piastri üç yüz altmış altı ve Verstappen üç yüz altmış altı puan. Bu yüzden önümüzdeki yarışlarda nasıl gideceğini göreceğiz. Bence Max bu dünya şampiyonluğunu hak ediyor. Yani Max'in kazanmasını umuyorum. Çünkü gerçekten son yarışlarda, ama sadece son yarışlarda değil, elinden geldiğinde her zaman en iyisini verdi ve sezonun ortasına kadar araba yoktu. Red Bull hatta üçüncü dördüncü güçtü. Ancak şimdi daha rekabetçi bir Red Bull var ve Max kesinlikle arabayla fark yaratıyor. Yorumlarda görüşlerinizi bana bildirin. Tabii ki yarış hakkında, dünya şampiyonası hakkında. Herkese yanıt vermek ve okumak için meraklıyım. Her zamanki gibi bir beğeni bırakmayı, abone olmayı ve kanaldaki hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Burada Rasta'dan bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.